Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben şimdi en üst katta oturduğum için direkt geçeyim konuya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şurada bir tane boşluk var. O boşlukta bir sürü çöp birikmiş. Yani benim çöplerim. Şimdi böyle bir şey yapmayı düşündüm. Yani kaç abone olursak oradan o kadar çöp alacağım. Bugün 9 aboneyim. Dün 8'dim, bugün 9 oldum. İşte bugün tam 9 tane çöp toplayacağım oradan. Bir sürü çöp var. Birazdan size de gösteririm. Geçelim şimdilik. Öyle direkt tutacağımızı alalım. Arkadaşlar bak, güneş var burada. Çok güneş var. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle yavaşça göstereyim. Gördüğünüz gibi bir sürü çöp var. Ve oradan 9 tane çöp çıkartacağız arkadaşlar. Tam 9 tane çöp. Hemen geçelim bence de. Ben şöyle telefonumu hadi bismillah diyerek şöyle tutuyorum arkadaşlar. Bak şuradan bir tane, ah elim yetişmiyor. Bir tane demir çöp aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorlanıyorum da ayrıca burada bir sürü çöp var. Çok metal şeyler de var. Arkadaşlar bilmiyorum kaç tane çöp aldığımı. Büyük bir çöp aldım. Çöp kutusu da yok. Evet arkadaşlar, şimdi gidip yani bekleyin, tutacağımızı da alalım. Bir sürü çöp aldım. Şimdi onları birazdan şey yapacağım. İşte tuttum buraya. Hava çok güneşli, yüzden buraya getirdim. Şimdi arkadaşlar çöp şey arıyorum. Çöp atacak poşet. Aa, telefonu sabitlemiyor. Sabitlense düşüyor hep o taraflara. Hadi koydum artık, yapacak bir şey yok. Şimdi gel öbür tutacağa geçelim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Şimdi poşete bakalım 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 bakalım. Poşet yok herhalde. Evet arkadaşlar, poşet yok. Yüzden bir dakikalığına bekleyin. Hemen karşı tarafa geçip geleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kendime yaptığım çöp kutusuyla evet bir şey kutusu aldım, çöp kutusu yaptım, bantladım her tarafını. İçinde zaten bir sürü materyal çöpleri var. Şöyle gösterebilirim de. Hadi oradan kaç tane çöp alarak sayacağım arkadaşlar.
Hemen birinci çöpümüzü attık. Birinci çöpü attık. 2 ve 3'ü de attık arkadaşlar. 2 ve de 3'ü attık. Şimdi kaç kaldı? 2 ve 3. Ha, 4. 4, 5, 6, 7 falan kaldı. Hemen burada bir tane. Burada bir sürü şey var ya. Çok şey var bu arada, aklım da karışıyor. Boyum da yetmiyor. Boyum yetse alacağım. 4, 5, 6, 7. 7 çöp aldım arkadaşlar küçüklerden. Büyükleri öbür seride alacağız. Eğer ki abone gelirse alacağız. Ekran da kirlendi. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı sileyim. 7 tane çöp attık şu an. 7, 8, 9. 2 tane çöp alacağız. 9, 8 aldık şu an arkadaşlar. 8 tane çöp aldık. Of. Çok zor bir durumdayım. 9. çöpümüzü de aldık. Ve seri sona geldi arkadaşlar. Çöplerimizi attık. Gördüğünüz gibi bayağı doldu. Ağır doldu hatta çöp kutusu. Abone ve like atmayı unutmayın. Sadece abone 9 aboneydik diye 9 çöp aldım. Orada daha çok çöp var. Kaç abone olursak o kadar çöp alacağım. Şimdi 9 aboneden sonra diyelim 10 abone olduk. Bir tane çöp alacağım arkadaşlar yani oradan. O yüzden görüşürüz ve kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.